Sessizce, sakin, yavaş.
Merhaba arkadaşlar, Play Gaming TR'ye hoş geldiniz. Ben Safa ve bugün Agar.io'nun 8. bölümünü çekiyoruz. <gasps> Çok üzgünüm. Ağlıyorsun var. Çünkü videolar çok yavaş yükleniyor. Şuna bakar mısınız ya? Bunlar ne ya? Çok yavaş yükleniyor ya. Okumayın lan isimlerini. Lan. Aa, YouTube'a basıyormuşum. Teşekkürler. Beni anlıyorsunuz galiba. Neyse, videoya başlıyorum. Oyuna başlıyorum. Yeter ya, ben neden sürekli oyuna aman videoya başlıyorum diyorum. Of Eli. Abi ayrılma ya. Bak biraz büyüyorum hemen, sen orada dur. Devam. Arkadaşlar çok üzünlüyüm. Çok üzünlüyüm. Neden ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada dedem hastalandı. Hastaneye kaldırmak zorunda kaldılar. Yani zaten hastaydılar. Hastaydı. Hastaneye kaldırmak zorunda kaldılar. Galiba ateşi çıktı veya tansiyonu yükseldi. Bir şeyler olmuş. Ondan dolayı mecburen hastaneye kaldırdılar. Şimdi muhtemelen bugün hastanede kalacak. Yarın eve gelecek. Abi ya yine adam parçalanmış. Yine adam parçalanmış ve ben küçüğüm. Neden? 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 Artık Agar.io videosu çekmek istemiyorum. İstemiyorum. Canım sıkıldı ya Agar.io'dan. Agar.io, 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 Agar.io. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Her gün Agar.io çekiyorum. Bugün çekmeye başladım da. Cidden her gün Agar.io çekiyorum. Her gün Agar.io çekiyorum. Ama hepsi neden? Sizin için. Bir de abone olsanız ben zaten hayır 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 hayır. Hayır. Abi ben nasıl bir mallık yaptım? Ben nasıl bir mallık yaptım? Nasıl bir mallık yaptım?
Mesaj atma lan sen de. Canım suyu ya. Bu neydi be? Huh. Rahatladım. Galiba. Şimdilik iyi. Dediğim gibi her gün Agar.io çekiyorum. Ama siz bir abone olmuyorsunuz. Ya abone oluyorsunuz da. Yorum yapmıyorsunuz ya. Yorum yapın biraz. Cidden yorum yapın ya. Cidden çok şey istiyorum da. Ya yorum yapın biraz ya. Yorum okumak istiyorum ben ya. Yorum okumak istiyorum ben cidden ya. Yeter ya. Neden marka gösteriyorsun? Ama neden marka veriyorsun kardeşim? Neden marka veriyorsun? O marka sana para mı ödedi de sen o markanın reklamını yapıyorsun? Neden birleştin hem sen? Ne güzel ben seni yiyecektim ya. Neyse. Şöyle adamın etrafını bir dolaşalım, belki küçük yemler falan vardır. Gerçi <gasps> etrafta bir sürü küçük yem var da. Çok dolaşıyorum lan ben. Neyse devam edelim. Zaten hep devam edelim, devam edelim, devam edelim. Hop! Süper atladım be. Yalnız 100 puan kazanmak biraz şey oldu da. Olsun.
Sabah bu 8'de değil mi? 8. çekişimiz.
Bilmiyorum. Unuttum. Aynen muhtemelen 7 7. Bu 7.
7 değil 8.
Ha, aynen o 8. Arkadaşlar sessiz konuştuğumuza bakmayın. Çünkü ben bu adamı yiyeceğim. Aslında alakası yok. Şu adamı da yemek istiyordum. Team'i yiyeceğim lan. Team orada saklandın ama bize sökmez. Bize sökmez. Kardeşim. Fransa'ya atlasam. Yemem. Bundan dolayı team'e atlayıp Fransa'ya yiyeceğim. O güzel bir mantık. Boom. İşe yaramadı. Gül. Hayır. Hayır. Oha, adamın taktiği işe yaramadı. Abi kaç. Team. Hop yine kaç. Fransa.
Ne oldu ya? Abi bildiğin adamlar hacker ya. Abi bu ne ya? Aa, adamı patlatacağım. Yemezler. Yemiyorum. Hayır. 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 Yeter. Yeter. Yeter cidden ya. Oğlum. Yeter. Yeter ya. Tank. Yardım edeyim mi? Hayır etmeyeceğim. Abi ya. Abi böyle şu adamın küçük parçasını yiyebilir miyim ben? Hadi lütfen. Hadi. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Hadi. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
İyi günler arkadaşlar.